Sakarya Barosu'nda Erkek Hakları Merkezi kurulmuş. Çok büyük bir oluşum mu? Değil tabii ki. Kendi aralarında kurdukları bir oluşum. Bu hemen haberler yapılmaya başlandı. Sonrasında birden feministler çıldırmaya başladı. Zılgıtlar atmaya başladılar. Zaten ataerkil toplumda yaşıyormuşuz ve erkek hakları yokmuş. Zaten biz yani erkekler toplumda çok ayrıcalıklı bir konumdaymışız. Asıl yüklenmemiz gereken şey kadın haklarıymış. Bu dernek kapatılmalıymış. Vıy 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 vıy. Özet bu yani aslında. Buna kuduran bir feminist gördüğünüzde aklınıza vıy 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 diye sesler gelebilir. Onlar canlanabilir. Dinlemenize gerek yok. Çünkü biri erkeklerin de hakkının olmadığını iddia ediyorsa zaten baştan sıkıntılıdır, düşük IQ'ludur ya da bulunduğu oluşumdan çok güzel paralar kaldırıyordur. Bunların çeşitli halleri dünyada da var. Burada gözetilen şey genelde gelişen dünyada cinsiyet eşitliği sağlanırken kadınlara haklar veriliyor ama erkeklerin de aslında dezavantajlı olduğu alanlardaki hakların da sıkıntıların da giderilmesini sağlıyor. Şimdi hiçbir feminist oluşum avantajlarının geri verilmesi için çabalamaya çalışmıyor. Dezavantajlarını çözmeye çalışıyor. Avantajlar duruyor orada. Bugün biri erkek hakları merkezi der, biri toplumsal cinsiyet eşitliği der, bir başkası maskülenizm der. Farklı farklı oluşumlar oluşur. Tabii ki bunların tam gayesini bilmiyorum. Oluşturulan diğer örnekler için veriyorum bunu. Cinsiyet eşitliğini tam anlamıyla sağlamaya çalışmak. Çünkü cinsiyet eşitliği dediğin şey sadece feminizmle birlikte ortaya çıkabilecek bir olay değil. Yani kalkıp buna vay bunu Jahrein mi kurdu? Ya da işte internetteki o alt-right kültürdeki kişiler vardır, işte onlara atıfta bulunarak durduk yere oluşumu aşağılamaya da çalışmanıza gerek yok. Veya direkt insellere de laf atmanıza gerek yok. Genelde bu tarz oluşumların bir kısmı tamamen bunlardan ayrı bir şekilde oluşuyor. Nedir bunlar derseniz zaten klişe şeylerdir çoğunlukla. Mesela askerlik. Modern toplumlarda özellikle kent merkezlerde zorunlu askerlik tamamen bir dezavantajdır. Nafaka muhabbeti deniliyor. Nafaka üzerinden böyle bıy bıy farklı yere çekmeye çalışıyorlar, yine vıy vıylıyorlar. Oradaki olay da genelde çocuğa ödenen nafaka değil. O da bölgeden bölgeye değişen bir olay çünkü. Mesela benim 100 milyon liram var. Çalışmışım, kazanmışım. Eşim boşanarak o paranın <laughs> neredeyse yarısına konabiliyor. Hiçbir şey yapmasına bile gerek yok. Kendi de o sırada çalışıyor olsa bile o paranın yarısına konabiliyor. Tabii ki bu düz hesap. Bunun artısı eksisi yapılabiliyor. Çocuk bahane edilerek o kişiler sömürülmeye devam edebiliyor. Mesela bugün en güzel örnek Ahu Yağtu. Çocuğunu bahane ederek çocuğu için Cem Yılmaz'dan ayda 10.000 dolar nafaka alıyor. O sırada çocuğuna kendi bir şey harcıyor mu? Hayır. Bu bir sıkıntı mıdır? Bir dezavantaj mıdır? Evet. Bunun yanında Avrupa'da bazı ülkelerde bunu yasaya çevirebildiler. Hollanda'da hatırlamıyorsam böyle bir yasa karardan geçti. Cinselliği bir ödeme yöntemi olarak kullanmak. Bu hangi cinsiyet için avantajdır? Kadınlar için. Hollanda'da bugün yasal olarak ödemenizi cinsel yolla yapabiliyorsunuz. Şimdi burada saydığım bazı şeyler Aslında kadınların da avantajına sağlayacak şeylerdir. Miras konduculuk olayı gibi bir seçenekleri olmazsa kadınlar da kendilerini daha fazla işlerine yönlendirebilirler. Buradaki tabii ki bütün kadınlara bahsettiğim bir olay değil. Ama böyle kadınların sayısı da az değil. Bu fırsat erkeklerde olsa erkekler de böyle bir fırsata yönelirdi. Yani bu cinsiyet kötü, bu cinsiyet şöyledir demiyorum. Ama böyle bir şeyin avantajı da kadınlarda var diyorum sadece. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir çünkü bazen böyle dingil dingil yorumlar gelebiliyor. Eğer birilerinin paralarına konabilme fırsatı olmazsa, cinselliğini paraya çevirebilme fırsatı olmazsa kendilerini işlerine daha iyi verebilip bu sayede ayakları yere daha sağlam basabilirler. Bu çok önemli bir şey aslında. Gelişmiş ülkelerde birçok sorun çözüldü, özellikle kent merkezlerde ve buna rağmen avantaj gibi gözüken dezavantajlar yüzünden hala paranın çoğunluğu erkeklerde kalıyor. O %99'a %1 olayı hikaye de kadınların pastadaki payı çok yavaş artıyor. Bunun yanında psikolojik şiddet, iftira gibi olaylar, toplum içinde kadınlara karşı denildiğinde ayrı, erkeklere karşı denildiğinde ayrı tepkilerin oluştuğu olaylar. Bunlarla da mücadele etmeye çalışıyor bu tarz oluşumlar. Eğer öteki olacaksa bu da olması gerekiyor. Ama bu şu demek değildir tabii ki kadınların sorunu kalmadı, erkekler dezavantajlı. Hayır, dezavantajlı olduğu noktalar var, onları törpülemeye çalışır. Bunu gerçekten Bilal'e anlatır gibi anlatmam gerekiyor. Bugün de çekime gidiyorum, çok da fazla germeyeyim. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Bu konularda bizim de ülkemizde ayağı yere sağlam basan oluşumlar görmek isterim. Ama böyle işte dediğim gibi insellerin oluşturduğu, ne bileyim alt-rightçıların oluşturduğu değil. Mesela Instagram'da öyle bir sayfa var. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği olması lazım veya eşitliği. Büyükçe bir sayfa zaten. O sayfanın çizgisini beğeniyorum. Belki yanlışı vardır ama genel olarak çizgisini beğeniyorum. Genelde bahsettiğim oluşumlar da zaten o çizgide mücadele etmeye çalışan oluşumlar oluyor. Bu tarz bir oluşuma ihtiyaç var. Yalan makinesinin prova çekimini yapacağız bugün. Gitmeden önce bir podcast kaydedeyim dedim. Akşam pilim bitecek çünkü. 2 güne o kanalda prova bölümü yayınlanacak. Hem de gösterilerde seyirciyi neyin beklediğini görmüş olacaksınız. Linki yorumlardan bulabilirsiniz veya topluluk sekmesinden bakabilirsiniz. Yalan makinesini şimdiden de takipleyebilirsiniz ballarım. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.